Orhan Bursalı, olağanüstü hal ilanı üzerine bir halüsinasyon. Bu başlığı ve yazısını anımsayan var mı? Tarih on iki Nisan iki bin yirmi iki Salı. Dün Cumhurbaşkanı'nın Yunanistan'a karşı söylediği sözleri yorumlarken adalara mı Maraş'a mı diye sormuştum. Tabii Yunanistan'la tırmanışın seçimi nasıl etkileyeceğini bilemeyiz ama sandıktan sonuç çıkmayacağını gördüklerinde seçimi erteleme maddesi çıkacak sepetten. Ekonomik kriz ve üstelik düşmanla büyük gerilim. Bu konuyu bakın nasıl anlattım, az kısaltarak. Nisan ayı sonunda enflasyon inişe geçer diyen çok uzak görüşlü Maliye Bakanımız Bay Nebati bu inişi Aralık ayına erteledi. Çitlere takılacak koyun yünlerini toplayıp satarak borcunu ödeme sözü veren Nasrettin Hoca fıkrası ile karşı karşıyayız. Ülkeyi, milleti tahrip eden bu enflasyonun ve pahalılığın tahammül edilebilir bir düzeye çekilebilmesi, gelecek yılın ilk yarısında bile mümkün görülmezken, seçimlere kadar sarayın önünde şapkadan tavşan çıkarmak için kaç yol var diye sormuştum dünkü yazımda. Şu sıralarda gazetelerde mesela Karadeniz gazının karaya pompalanması haberleri sıklaştı. TOGG otomobillerine test sürüşü için Bay Nebati dahil bakan binmeleri başladı. Bunların pahalılık ve enflasyona olumlu bir etkisinin olacağına inanan da yok. Cumhurbaşkanı eğer ücret ve maaşları enflasyon ve pahalılığın en azından üç beş puan önüne sıçratma gibi bir hüner sergileyemezse, seçimleri kaybetme riskinin giderek büyümesi karşısında elindeki tek seçenek anayasada yazılı maddeyi işleterek seçimleri ertelemek. Hiç istemem, ülkeyi raydan çıkaracak sonuçlar doğurur. Ama anayasada yazılı. Bugün bu maddeleri hatırlatacağım bir kenarda durması için. Meclis nasıl erteler? Madde yetmiş sekiz. Savaş sebebiyle yeni seçimlerin yapılmasına imkan görülmezse, Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin bir yıl geriye bırakılmasına karar verebilir. Geri bırakma sebebi ortadan kalkmamışsa erteleme kararındaki usule göre bu işlem tekrarlanabilir. Meclisin Cumhurbaşkanından ayrı erteleme yetkisi bu kadar. Fakat seçimleri erteleme yetkisi esas Cumhurbaşkanında. Cumhurbaşkanı nasıl erteler? Madde yüz on dokuz. Cumhurbaşkanı savaş, savaşı gerektirecek bir durumun baş göstermesi, seferberlik, ayaklanma, vatan veya cumhuriyete karşı kuvvetli ve eylemli bir kalkışma, ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten veya dıştan tehlikeye düşüren şiddet hareketlerinin yaygınlaşması, Anayasal düzeni veya temel hak ve hürriyetleri ortadan kaldırmaya yönelik yaygın şiddet hareketlerinin ortaya çıkması, şiddet olayları nedeniyle kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması, tabii afet veya tehlikeli salgın hastalık ya da ağır ekonomik bunalımın ortaya çıkması hallerinde yurdun tamamında veya bir bölgesinde süresi altı ayı geçmemek üzere olağanüstü hal ilan edebilir. Meclis olağanüstü halin süresini kısaltabilir, uzatabilir veya olağanüstü hali kaldırabilir. Diyelim altı ay OHAL ilan etti ve seçimleri erteledi. Çoğunluğa sahip olduğu meclis, Cumhurbaşkanı'nın talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi her defasında dört ayı geçmemek üzere süreyi uzatabilir. Olur mu? Anayasanın hoşlanmadığı amir hükümleri bile uygulanmazken, anayasanın kendine tanıdığı erteleme hakkını kullanamaz demek boştur. Şüphesiz ki ertelemeye giderlerse orada ne kadar kalabilirler ayrı konu. Şüphesiz ertelemeye gitmezler de denebilir. Erteleme yerine seçim il ve ilçe kurullarının oluşmasında getirdikleri yargıç seçimi değişikliğine mi bel bağlarlar bilemem. Tabii ki A K P hukuka, demokratik düzene bağlı, ona sadık bir parti. Bunlara zerre tevessül etmez de diyebilirsiniz. Bir halüsinasyon sadece. Burada ekonomik gidişin giderek altından kalkılmaz hale gelmesi karşısında Cumhurbaşkanı mutlaka iktidarda kalmak istiyorsa elindeki seçeneğin seçimleri erteleme, meşru anayasal düzeni askıya alma olasılığını anımsattım. Sanki ekonomiyi iyice çökertmek için ellerinden geleni yapıyor olmaları bu olasılığı daha çok gündeme getiriyor gibi. Tabii bu yazdığım bir halüsinasyondur. Önceki gece rüyama girip ter içinde uyanmama neden olan. Yazı bu kadar. Şimdi kriz üzerine Yunanistan'la gerilimi ekleyin. Orhan Bursalı.